Daha birkaç gün önce bir anne ekonomik nedenlerle boşanan kızını ve iki torununu Ankara Mamak'ta önce öldürdü, sonra intihar etti. İnsanlar ekonomik krizin pençesinde işsiz, aç ve perişan. Hal bu iken saray rejimi halktan kopmuş bir şekilde yurttaşlarımıza iyi alışveriş listesi yapmalarını, porsiyonlarını küçültmelerini öneriyor. Saraylar böyledir zaten. Ya ekmek yoksa pasta yiyin derler ya da porsiyonu küçültün öğüdü verirler. Halktan o kadar kopmuşlar ki kendi yedikleri porsiyonlarla halkın porsiyonlarını aynı zannediyorlar. Halk açken sarayın mimarı halkın gözüne yazlık sarayın fotoğraflarını sokuyor. Bu fotoğrafları saraydan izin almadan yayınlamış olamaz. Halktan kopmak böyle bir şeydir işte. Halk açken sarayınızın fotoğraflarını yayınlatırsınız. Oysa yapılması gereken israfın ana kaynağı saraydan başlayarak tasarruf yapmaktır. Halkın tasarruf yapacak hali yok. Küçülecek porsiyonu yok. Tasarrufu saray, saraylılar ve sarayın bendelerinin yapmaları gerekiyor. Değerli basın mensupları, saray rejimi halkın porsiyonlarını küçültürken baskıyı da katmerli bir şekilde arttırmaya başladı. Bütün saray rejimlerinin kaderi budur. Halk işsiz ve aç kaldıkça baskı artar. Şimdi saray rejimi de bir yandan rantı, talanı, elde kalan son milletin mallarını özelleştirmesini gerçekleştirmeye çalışırken bir yandan da olağanüstü hal rejimini tekrar tesis ederek seçimlere gitmek istiyor. Değerli basın mensupları, oysa yapılması gereken Türk halkının, Türk gençliğinin, Türk kadının daha fazla özgürlük, iş, aş ve güvenlik taleplerini karşılamaktır. Türk gençleri bahçeleri, ağaçları, ormanları korumak için genç polisle çatışmak istemiyorlar. Türk gençleri kazandıkları sınavlar sonrasında mülakatta kaybetme, kaybettin denilerek yandaşların işe yerleştirilmelerini seyretmek istemiyorlar. Türk gençleri otoriter rektör tayinlerine karşı çıktıkları zaman polisle çatışmak istemiyorlar. Özetle gençlik, özgürlük ve zenginlik istiyor haklı olarak. Söz gençlerden açılmışken Teknoloji Bakanı Varank, uçan otomobillerde dünya lideri olacağız demiş. Uçan otomobillerde dünya lideri olur muyuz bilmem ama Varank iyi uçmuş doğrusu. Varank'ın bu uçuşuna nazik bir eleştiri getiren saygın bilim adamı Naci Görür Hoca'ya çok ağır şekilde saldırdığını okudum.
Gençlerimizin özgüvenine saldırmakla suçluyor Naci Hoca'yı. Biz gençlerimizi sokakta bulmadık diyor. Varank, siz gençleri sokakta bulmadınız ama gençleri sokakta dövüyorsunuz. Bir defadan bir şey olmaz diyerek tecavüz edilmesine ses çıkarmıyorsunuz. Kazandıkları sınavları çalarak kendi çocuklarınızı, yakınlarınızı atıyorsunuz. Türk gençlerinin özgüvenini yıkan Naci Görür Hoca değil, saray düş rejiminin gençlik düşmanı, otoriter, baskıcı, sömürücü politikalarıdır. Türkiye'de son yıllarda yüzden fazla genç öğretmen adayı intihar etti Varank. Bunun farkında değil misin? Naci Hoca'yı eleştireceğine önce kendini, ait olduğu rejimi eleştir. Sadece iki bin yirmi yılında üç bin genç doktorumuz Almanya'ya göç etti. Lise çağında gençlerimiz bile Türkiye'yi terk ediyorlar. Değerli basın mensupları, yapılması gereken Türk halkının zenginliğine hiçbir katkısı olmayacak, aksine Türk halkını fakirleştiren ve daha da fakirleştirecek olan yap soy devret projelerine ödenen paraları Türk halkının lehine kullanmaktır. Yapılması gereken Türk halkını fakirleştirirken Katarlıları, Saraylıları, Arap şeyhlerini zenginleştirecek olan Kanal İstanbul gibi projeleri tarihin çöplüğüne atmaktır. Bakın, A K P iktidara geldiği günden bu yana altmış altı milyar dolarlık fabrikamızı özelleştirme adı altında peşkeş çekti. Yerine bir tane fabrika yapmadı ama elli beş milyar dolar borç alarak A V M yaptı. Artık Türkiye'nin tekrar fabrika inşa etmesinin vakti gelmiştir. Yapılması gereken sarayın masraflarını karşılamak için Türk halkının son zenginliklerini özelleştirme adı altında peşkeş çekmek değildir. Yeni fabrikalar açmıştır. Biz Ay Yıldız Hareketi olarak Türkiye'ye planlı kalkınma dönemini başlatacağız. Ay Yıldız Hareketi Devlet Planlama Teşkilatı'nı tekrar kuracak. Biz devletin tekrar istihdam yaratacağı, fabrikalar inşa edeceği, çalışmak isteyenlere iş ve aş vereceği bir Türkiye'nin mücadelesini veriyoruz. Biz fabrikaların ve işçilerin, çiftçinin ve zirai üretimin partisi olacağız. Biz üretimin ve zenginliğin partisi olacağız. Değerli basın mensupları, üzerinde bugün durmak istediğim ikinci konu çocuklara yönelik cinsel istismar suçlaması ile ilgili yasal düzenlemenin sakıncaları. Saray rejimi çocuğa yönelik cinsel istismar suçunda tutuklama için somut delil istiyor.
Bu, bu suçu işleyenleri serbest bırakmanın ön aşamasıdır. Çünkü çocuğa yönelik cinsel istismar, duygusal, fiziksel ve cinsel olmak üzere üç ayrı başlık altında toplanıyor. Konunun uzmanlarıyla konuştum. Nelerin cinsel istismar olduğunu bana anlattılar, not aldım. Bunu basın toplantısında okumak üzere de metne yazdım. Arkadaşlar, ben bunları burada okumaktan utanıyorum. Bunların hiçbirisi, hepsi cinsel istismar ama emin olun hiçbirisinin kanıtı yok. Yani somut kanıt yok. Ama bunların tamamı cinsel istismar. Şimdi bu çocuklara bunu yapan alçakları nasıl tutuklamazsınız? Nasıl cezalandırmazsınız? Resmen çocukları sapıkların eline terk etmek anlamına gelir. Bu suçların çünkü somut delilini bulmak mümkün değil. Tabii akla şöyle bir soru geliyor. Ya çocuk yalan söylemiş olamaz mı? Onu da konuştum uzmanlarla. Dediler ki çocuk yalan söylerse biz onu anlarız. Değerli basın mensupları, biz Ay Yıldız Hareketi olarak çocuklara yönelik şiddet ve cinsel istismar suçlar için sadece cezaların ağırlaştırılması gerektiğini değil, bu suçları işleyenlerin bir daha cinsel suç işleyemeyecek hale getirilen tıbbi müdahaleleri destekliyoruz. Bu tür sapıklar aynı suçu bir daha işleyebilecek potansiyelle toplum içerisinde olmamalılar. Üçüncü üzerinde duracağımız konu Afganistan'dan gerçekleşen göç ve Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'da tarihinin en uzun savaşını verdi ve şimdi Afganistan'dan ayrılıyor. Bir zamanlar Kızıl Ordu'nun ayrıldığı gibi ama Amerikan ordusunun Afganistan'dan ayrılması Rusya'nın ayrılmasına benzemiyor. A B D Afganistan'dan çekilirken Afganistan'da kendisine dolaylı müttefik yapacak bir tarzda hareket ediyor. Afganistan, Taliban yönetiminde tekrar değişik Selefi terör örgütlerinin merkezi haline gelecek ve A B D tarafından Çin ve Batı Türkistan'a karşı istikrarsızlaştırma merkezi olarak kullanılacak. A B D'nin çekilmesinden sonra ülkenin halen yüzde altmışını kontrol eden Taliban'ın Afganistan'ın tamamını kontrol edeceği korkusuyla Afganistan'dan ülkemize zaten var olan göçün hızlandığını da görüyoruz. Ancak değerli arkadaşlar, gelenlerin hepsi genç erkekler. yirmi ile kırk beş yaş arası. Şimdi bunlar karılarını, çocuklarını, annelerini, babalarını bırakarak mı geliyorlar Taliban'ın eline? Bakın bu çok üzerinde dikkatle durulması gereken. Yani kendileri karılarından, kendi canlarından korkuyorlar da karılarını ve çocuklarını orada nasıl bırakıyorlar, geliyorlar?
Gayri resmi bilgi kaynaklardan aldığım e, bilgi, son bir hafta içerisinde otuz iki bin Afgan Türkiye'ye girmiş. E, ve bugün Afganistan'dan gelenlerin iki kaynağı var. Bunlardan bir tanesi Afganistan'ın batısındaki Herat kentinde toplanıp İran'ın Meşhed kentine geçenler ve ikincisi ise zaten uzun süreden beri İran'da bulunup şimdi İran devleti tarafından kontrollü olarak Türkiye'ye itilenler. Ama her ikisi de arkadaşlar P K K'ya kişi başına iki bin dolara yakın bir para ödüyorlar ve beraberlerinde uyuşturucu getiriyorlar Türkiye'ye. Saray rejiminin sorumsuz politikaları dünyanın her yerinde olduğu gibi Afganistan'dan da Türkiye'ye göçü teşvik ediyor. Afganistan'dan göçü durdurmak için bir yandan İran'ı sert şekilde uyarmak, diğer yandan da Afganistan'ın kuzeyinde Batı Türkistan, pardon Güney Türkistan sınırları içinde yaşayan Özbek, Kazak ve Türkmenlerin nüfusun büyük bir bölümünü oluşturduğu bölgede Taliban'dan kaçan Afganların sığınabileceği bir bölgenin kurulmasına Türkiye'nin aktif destek vermesidir. Bugün terk edilmiş, yalnız bırakılmış Afganistan Türklüğü Taliban karşısında çaresizdir. Türkiye'nin Afganistan'a ilgisi, bağı, muhabbeti A B D'nin bölgeye ilgisinden çok farklı niteliğe sahiptir. Afganistan bütün tarih boyunca bir Türk devlet coğrafyası olarak e, görülür. Burada gerek sarı muhalefetin gerek saray rejiminin Afganistan'a bakışı sakat, eksik ve yanlıştır. Saray rejimi meseleye Kabil havalanı çerçevesinde bakmakta, sarı muhalefette aman Kabil'i korumayalım diye değerlendirmektedir. Dediğim gibi bizim tarihsel zeminimiz çok daha farklı. Afganistan'da ilk kurulan devlet Akhun Devleti'dir, Türk Devleti. Taliban liderlerinden Molla Ömer Mezar-ı Şerif'e geldiği zaman Hazreti Peygamber'in olduğu söylenen bir hırkayı hırkanın sahibi olan aileden almış ve Mezar-ı Şerif'te konuşmasını o hırkayla yapmıştır. Arkadaşlar, Mezar-ı Şerif'teki ailenin adı Akhunzadelerdir. Yani Akhunların torunları hala Afganistan'ın kuzeyinde, Güney Türkistan'da yaşıyorlar. Daha sonra başka devletlere de, Türk devletlerine de ev sahipliği yapmıştır. Şimdi bakın, sarı muhalefet ve saray rejimi dinlesinler. Sakarya Savaşı'nın bir ay öncesinde Gazi Mustafa Kemal Genelkurmay Başkanı Maraşal Çakmak'a o zaman Fevzi Paşa'ya bir telgraf çekiyor. Gizli telgraf yayınlandı. Diyor ki Türk ordusunun en seçkin yirmi subayını seç, Afganistan'a yolla, Afgan ordusunu yetiştirsinler. Eğer Afgan hanı İngiliz yanlısı bir politika izlerse darbe yaparak onu devirip Türk yanlısı bir han getirsinler. Bunu Sakarya Savaşı'nın on gün öncesinde yapıyor. O yirmi gün öncesinde yapıyor. Şimdi bizimkiler burada konuşuyorlar. Kabil'e yollayalım mı yollamayalım mı? Afganistan'ı böyle göremezsiniz. Afganistan'ın kuzeyi Güney Türkistan'dır. Bugün Taliban Güney Türkistan'da yerleşim yerlerini tek tek ele geçirip katliamlar yapıyor. Rusya bile Taliban'la Moskova'da görüşme yaparken saray rejimi Amerika ile Kabil Havaalanı görüşmelerini sürdürüyor. Oysa yapılması gereken Taliban ile görüşerek Güney Türkistan'daki katliamları engellemek ve diğer yandan Güney Türkistan'daki Özbek, Kazak, Türkmen güçlere silah yardımını derhal başlatmaktır. Değerli basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına ilerliyoruz. Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Muharebeleri, Ağustos yirmi ikide Büyük Taarruz ve bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu. Bu sene Cumhuriyetimize giden yolun en önemli aşamalarından birisi olan Sakarya Muharebesi'nin yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağız. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başlayıp yirmi iki gün yirmi iki gece süren şanlı Sakarya Savaşı'nın yüzüncü yıl dönümü, Eskişehir Kütahya Muharebelerinde geri çekilen Türk ordusu Sakarya ile Aras Nehri arasında sıkışan ve yok edilmek istenen Türk milletinin elindeki avucundaki her şeyle Türk ordusunun arkasında birleştiği ordu millet kavramının vücut bulduğu bir muharebe olmuştur. Şu dizelerle hatırlarız biz. Hürmet sana ey şan dolu sancağım, baştan başa arza hakim ol şahım. Türk ordusu, Türk ordusu sayende Sakarya'da kurtuldu şan otağım. Dünyalara bedeldir mahcemalim, Allah'ıma emanettir kemalim. Sakarya'da kurtulan şairin ifadesiyle Türk milletinin şan otağıdır. Ne yazık ki Sakarya Muharebelerinin yüzüncü yıl dönümünde gereken önem verilmediği çok açık şekilde ortadadır. Ciddi hiçbir hazırlık yoktur. Umarım bu açıklama bazılarını hareket geçirmek ve aslında biz hazırlık yapıyorduk diye mahcup bir şekilde ortaya çıkarır. Oysa Sakarya Savaşı'nın yüzüncü yılında yapılması gereken Sakarya'da bir kol ordunun katılımı ile büyük bir zafer yürüyüşünü gerçekleştirmek ve şanlı Sakarya gazilerini onurlandırmaktır.
Marşta da ifade edildiği gibi Gazi Mustafa Kemal Paşa ve zaferi Allah'a ve Türk milletine emanettir. Türk milleti bu emanete tarihin sonuna kadar sahip çıkacaktır. Ay Yıldız Hareketi olarak Sakarya Savaşı'nın yüzüncü yıl dönümünü paneller ve meşale gezileriyle anacağız. Sakarya'nın şehit ve gazileri, bazıları sizi unutsa, hatta aziz hatıranıza saygısızlık yapsa da büyük Türk milleti sizi asla unutmayacaktır. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa hemen alabilirim.
Efendim, İzmir'de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in H D P ile birlikte ortak mitinge katılması ve H D P'ye dayanışma mesajları vermesi tartışılıyor. Bu konuya ilişkin bir değerlendirme alabilir miyiz? Bir de e, Yunanistan'da Galatasaray e, Futbol Kulübü'nün karşılaştığı muameleyle ilgili de bir değerlendirme rica edelim.
Ay Yıldız e, Hareketi'nin bir siyasi partiye dönüşme sürecinin temel gerekçelerinin başında sarı muhalefetin Türk milletinin büyük bir bölümünü kucaklamayı reddedip H D P adlı partimsi yapının desteğini almak için ona taviz vermesidir. Biz e, H D P'yi parti olarak görmüyoruz ve e, bunu her vesileyle ortaya koyduk. Bundan sonra da çizgimiz bu olacak. H D P ile kucaklaşanlar ve birlikte yol yürüyenler bunu kendi seçmenlerine anlatabilirlerse anlatsınlar.
Hocam,
Ee, ve Sakarya'ya, e, pardon Galatasaray'a gelince e, Batı Trakya Türklüğüne zulmeden e, Yunanlıların ki bir İskeçe'de biliyorsunuz ayaklanma var, Türk ayaklanması var. E, Galatasaray'a da ne yaparlarsa yapsınlar e, kendi tinetlerini yansıttığını düşünüyorum. Evet.
hocam partileşme süreci ne zaman tamamlanacak? Bir de herhangi bir ittifaka dahil olacak mısınız?
Hayır, biz e, Türk milletini ayrıştıran ve bölen her iki ittifaka da karşıyız. yirmi altı Ağustos'ta Malazgirt'in dokuz yüz ellinci yılında ve Büyük Taarruz'un doksan dokuzuncu yılında partimizi inşallah kuracağız. Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu seksen üç milyonu kucaklayacak bir cumhurbaşkanı olacağını söyledi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seksen üç milyonu kucaklayan bir cumhurbaşkanı olmasını dilerim ama e, Sayın Kılıçdaroğlu keşke önce kendi partisinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül, gönül veren herkesi kucaklasa. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine gelen telefonlardan e, biliyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin en fazla şikayet ettiği şey teşkilatların sadece Tunceliler tarafından işgal edilmiş olması. Türkiye'de garip bir şey var. Ee, Erdoğan ve saray rejimi e, Alevi yurttaşlarımızı önemli görevlere getirmez ve onları dışlarken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de benzer bir e, mezhepsel e, siyasetin Kılıçdaroğlu tarafından yapıldığını görüyoruz. Kılıçdaroğlu'nun bu sözüne inanmam için önce Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün tabanını kucakladığını görmemiz gerek. Teşekkürler. Son bir soru.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ee, Sayın Vekilim, Ay Yıldız Hareketi ile ilgili birkaç iddia var.
Evet.
Ee, muhalefeti böldüğünü, böldüğü söyleniyor Ay Yıldız Hareketi'nin. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, peki, ya bunu biz de çok duyuyoruz. Ee, şöyle mi yapılmalı? Ee, AK Parti iktidardan gidene kadar Türkiye'de herhangi bir muhalefet partisi kurulmamalı mı? Eğer kurulmamalı diyorsa sarı muhalefet, bunun demokratik bir talep olduğunu ifade edebilir mi? İki, yirmi seneden beri sarı muhalefet partileri iktidarı, A K P'yi iktidardan uzaklaştırmaya çalışıyorlar fakat bugüne kadar başaramadılar. Bugün bu seçimlerde, iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlerde bunu yapacaklarının güvencesi var mı? Türkiye çok kötü yönetiliyor. Türkiye bu kadar kötü yönetilmesine rağmen birinci parti hala AK Parti, ikinci parti Kararsızlar Partisi, üçüncü parti Ana Muhalefet Partisi. Demek ki sarı muhalefet Türk halkını ikna edemiyor. Ve dördüncü olarak değerli basın mensupları, biz muhalefet olmaya talip değiliz, biz Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Ve Türkiye'yi yönetmeye talip olarak da e, aziz Türk milletinin bütün evlatlarından oy istiyoruz. O istemediklerimiz var mı? Evet, tecavüzcülerden, hırsızlardan, soygunculardan, vatan hainlerinden, Atatürk düşmanlarından oy istemiyoruz. Onların canı cehenneme diyoruz. Ama bunun dışında kalan hangi partiye oy verirse versin, Türk milletinin aziz evlatlarının hepsinin oyuna talibiz. Kimse vatandaşın oyunu kendi tapulu mülkü zannetmesin. İşte er meydanı. Saray rejimi de burada, sarı muhalefet de burada. Gelin er meydanına, seçim sandığında görüşelim diyoruz sizinle. Niye korkuyorsunuz bu kadar? Neden korkuyorsunuz? Çünkü siz Türk halkının gerçek taleplerini gündeme getirmiyorsunuz. Türk halkının yüzde doksanı Suriyeliler vatanlarına dönsün diyor. Parmağınızı kımıldatmıyorsunuz Suriyelilerin ülkelerine dönmesini sağlamak için. Saray rejimi vatandaşlık veriyor, sarı muhalefet iş buluyor. Biz de Türk milletine söz veriyoruz. Türkiye'de bir tane Suriyeli kalmayacak. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.